Gold Strategy Khosrow's Hunting Room indikatörü, TradingFinder internet sitesinde çeşitli işlem platformları için kullanıcıların hizmetine sunulmaktadır. Yatırımcılar, bu bölümden indikatör dosyasını hem MetaTrader dört hem de MetaTrader beş işlem platformları için kolayca indirebilirler. Ayrıca indikatörün tam olarak nasıl çalıştığını ve işleyiş mekanizmasını daha iyi öğrenmek için bu sayfayı dikkatlice inceleyebilirler. Navigator bölümünden indikatör dosyasını seçiyoruz ve dosyayı grafiğin üzerine sürükleyerek indikatörü çalıştırıyoruz. Input sekmesine giriyoruz ve bu sekmede lisansı girmemiz gerekiyor. Navigator bölümünden indikatör dosyasını seçiyoruz ve dosyayı grafiğin üzerine sürükleyerek indikatörü çalıştırıyoruz. Input sekmesine giriyoruz ve bu sekmede bu indikatöre özel size ait olan lisansı bu kısma girmeniz gerekiyor. Lisans almak için TradingFinder sitesine girin ve destek bölümünden bu indikatöre özel kendi lisansınızı alın. Şuna mutlaka dikkat edin ki aldığınız lisans sadece o cihaza özeldir ve başka cihazlarda kullanılamaz. İndikatörü bu grafiğe ekledikten sonra fiyatın tepki verdiği bölgeleri tanımlamaya ve göstermeye, ayrıca alım-satım sinyallerini fiyat grafiği üzerinde üretmeye başlar. Bu Gold Strategy indikatörüdür. Şu noktalara mutlaka dikkat edin. Aldığınız lisans sadece o cihaza özeldir ve başka cihazlarda kullanılamaz. İndikatörü grafiğe eklediğinizde fiyatın tepki verdiği bölgeleri tanımlamaya ve göstermeye, ayrıca fiyat grafiği üzerinde alım-satım sinyalleri üretmeye başlar. Gold Strategy indikatörü, Hunt's Smart Money'nin güçlü araçlarından biridir. T R H modeli temel alınarak geliştirilmiştir. Bu indikatör, son pivot ile kırılım mumunun arasındaki bölgeyi belirler. T R H modeli temel alınarak tasarlanmıştır. Bu indikatör, son pivot ile yapının kırılım mumunun arasındaki bölgeyi T R H bölgesi olarak belirler. Genellikle likiditenin toplandığı ve fiyatın ana yönüne devam etmeden önce geri dönme eğiliminde olduğu yerdir. Bu indikatörün bölgesi oldukça basittir ve oluşan ani bir hareket ile ardından piyasa yapısının kırılması esasına dayanır ve sonuç olarak T R H bölgesi de tanımlanır. Bunlar arz ve talep bölgeleri olarak çizilir ve fiyat bu bölgelere temas edene ya da yeni bir kutu çizilene kadar bu bölgeler uzatılır. Sonunda bu bölgenin yeniden test edilmesi durumunda hem alış hem de satış pozisyonları için en hassas işlem giriş fırsatı bizim için belirlenmiş olur. Fiyat bu bölgeye girdiğinde Bu indikatör aslında büyük kurumsal emirlerin izini grafikte bize gösterir ve bu da traderlara bu imkanı sağlar. Bu sinyalleri piyasada alım, buy veya satım, sell pozisyonuna giriş için kullanabiliriz. Bu indikatör aslında büyük kurumsal emirlerin izini grafikte bize gösterir ve bu da traderlara duygularına kapılmadan sistematik bir giriş yapma ve emirlerini belirli bölgelerde ayarlama, stop loss'u belirleme imkanı sağlar. Ya da fiyat belirlenen bölgeye ulaştığında alım veya satım pozisyonuna girebilirler. Bu bölümde görüyoruz ki fiyat yukarı doğru hareket etmiş. Burada bir likidite toplamış ve ardından aşağıya doğru hareket ederek yapıyı kırmaya başlamış. Endikatör de bu bölgeyi fiyatın tepki verdiği bir alan olarak tanımlamış. Ve eğer fiyat tekrar bu bölgeye girerse alım ya da satım sinyali bizim için üretiliyor. Burada da bir satış S sinyali üretilmiş. Stop loss'u bu bölgenin arkasına ya da önceki swing'in arkasına koyabiliriz. Ve burada görüyoruz ki bundan sonra fiyat aşağıya doğru hareket etmiş. Diğer bir bölümde de görüyoruz ki alım veya satım sinyali üretiliyor. Burada satış sinyali var. Stop loss'u bu bölgenin ya da önceki swing'in arkasına koyabiliriz. Fiyat sonra aşağıya indi. Diğer bölümde ise fiyat swing'in arkasındaki likiditeyi toplayıp yukarıya çıkıp yapı oluşturdu. Burada kırılmış ve yukarıya doğru hareket etmiş. Arangjokes bu bölgeyi tespit etmiş ve fiyatın bu bölgeye pullback yapmasıyla birlikte bizim için bir alım bir sinyal üretilmiş. Bundan sonra da fiyat yukarıya doğru hareket etmiş. Burada da farklı örnekler var. Satış, sell sinyali ve alım buy sinyali üretilmiş ve fiyatın hızla yukarıya doğru hareket ettiği gösterilmiş. En iyi işlem fırsatlarını ana fiyat trendinin yönünde hareket ederken sinyalleri kullanarak işleme girdiğimiz zamanlarda elde edebiliriz. Örneğin burada görüyoruz ki fiyat şu anda oluşturuyor. En iyi işlem fırsatlarını ana trend yönünde hareket ederken sinyalleri kullanarak işleme girdiğimizde elde edebiliriz. Burada fiyatın daha yüksek zirve ve dipler oluşturduğunu ve güçlü bir yükseliş trendinde olduğunu görüyoruz. Bir bölge tanımlanır ve fiyat bu bölgeye dönerse burayı tepki bölgesi ve sinyal olarak değerlendirebiliriz. Bu bölgede bir alım pozisyonuna girebiliriz. Burada stop loss'u yani zarar durdurma seviyesini bu bölgenin arkasına veya altına yerleştiririz ve bu fırsatı işleme giriş için kullanırız. Chart'ın başka bir bölümünde de fiyatın daha düşük zirve ve dipler oluşturduğunu görüyoruz. Burada ise indikatör bizim için bazı bölgeleri tespit etmiş ve fiyatın ana piyasa trendi yönünde yaptığı pullback'lerle düşük riskli tepkiler vermiştir. Ayrıca yüksek bir kazanma oranıyla ve özellikle son dönemde çeşitli piyasa koşullarında kayda değer miktarda kar sağlayan sinyaller üretmiştir.
Bir panel bize gösteriliyor ve bu panelde mevcut mumun kapanmasına kalan süreyi görebiliyoruz. Ayarlar bölümünde input kısmında bazı seçenekler bulunuyor. İlk bölümde indikatörün özel lisansını giriyoruz ve burada lisans yerleştirilmiş durumda. Bir sonraki bölümde indikatörün hesaplama kısmı yer alıyor. İlk parametrede analiz için geçmişteki mum sayısını belirleyebiliyoruz. Varsayılan olarak iki bin mum olarak ayarlanmış. Yani indikatör mevcut veya son mumdan başlayarak iki bin mum geriye doğru inceleme yapıyor ve tepki bölgeleri ile sinyalleri bizim için gösteriyor. Bir sonraki parametrede pivot hesaplamasında dikkate alınacak mum sayısını belirleyebiliyoruz. Varsayılan olarak bu sayı dört olarak ayarlanmış. Yani swing high ve swing low pivotları dört mum temelinde belirleniyor. Yani fiyatın solundan en az dört mum ve sağından en az dört mum swing seviyesinden daha yüksek olmalı ki indikatör en yüksek fiyatın solunda dört mum ve sağında dört mum fiyat swing seviyesinden daha düşük olmalı ki indikatör bu bölgeyi pivot olarak tanımlasın. Bu değeri artırabilir veya azaltabiliriz. Sonraki parametrede ise fiyat hareketinin ölçülmesi ve değerlendirilmesi için kullanılacak mum sayısını belirleyebiliyoruz. Bir sonraki parametrede de fiyat hareketinin yeterli olup olmadığının kontrol edilip edilmeyeceğini burada belirleyebiliyoruz. Varsayılan olarak bu seçenek true doğru olarak ayarlanmış. Yani eğer bu parametre true olarak ayarlanırsa bu sonraki parametrede değerini burada belirleyebiliyoruz ve eğer bu seçenek false yanlış olarak ayarlanırsa bir sonraki parametrenin bir işlevi olmayacaktır. Bu inputta eğer bu seçenek true doğru olarak ayarlanmışsa A T R değerini belirleyebiliyoruz. Bu A T R'ye dayalı bir katsayıdır ve bu değeri ne kadar artırırsak sinyal verme koşulları o kadar zor ve kısıtlayıcı olur. Ancak bize daha güvenilir işlem sinyalleri üretir. Sonraki parametrede ise alış ve satış sinyallerinin grafikte gösterilip gösterilmeyeceğini aktif veya pasif hale getirebiliriz. Varsayılan olarak bu seçenek true doğru olarak ayarlanmıştır ve bu seçeneği etkinleştirdiğimizde indikatör okları ve sinyal işaretleyicilerini bizim için gösterir. Bu bölümün son parametresinde ise sinyaller üretildiğinde uyarı gönderme durumunu aktif veya pasif hale getirebiliriz. Varsayılan olarak bu seçenek pasif durumdadır. Ancak bunu true doğru konumuna getirebiliriz.
Bir sonraki bölümde ise destek bölgelerini veya talep bölgelerini istediğimiz renge değiştirebiliriz. Ayrıca bir sonraki input'ta arz bölgelerini veya direnç bölgelerini de istediğimiz renkte seçebiliriz. Sonraki input'ta ise transparanlık, şeffaflık değerini burada belirleyebiliriz. Bu değeri minimumdan maksimum yüzde yüze kadar ayarlayabiliriz. Varsayılan olarak bu değer yüzde yirmi beş olarak ayarlanmıştır. Bu değeri azalttıkça fiyatın tepki verdiği bölgelerin şeffaflığı artar, artırdıkça ise bu bölgelerin renkleri daha koyu hale gelir. Sonraki inputta ise metin rengini istediğimiz renge değiştirebiliriz ve son olarak da position paneli burada ayarlayabiliriz. Burada upper left, upper right, lower left ve lower right olarak ayarlayabiliriz. Arkadaşlar, eğitimin bu kısmının da sonuna geldik. Lütfen görüş ve önerilerinizi, özellikle de varsa ek düşüncelerinizi yorumlar bölümünde bizimle paylaşmayı unutmayın.